Merhabalar arkadaşlar. Bugün Akvaryum Dünyamda şimdi yeniden kuracağım. Bombeli akvaryumumu göstereceğim. İlk olarak kağıdımı yapıştıracağım. Kağıdımı yapıştırıp geliyorum. Merhabalar arkadaşlar. Bugün akvaryum kanalında bu sefer duvar kağıdımızı yapıştırdık. Şimdi de kumumuzu dökeceğiz. Bu kumlar zaten gelirken fabrikalarda yıkanmış oluyor. Yani ekstradan yıkamanıza gerek yok. Tabii ki de markalı biraz. O yüzden, yoksa yıkanmış falan olmuyor. Şöyle. Evet. Şu şekilde dağıtacağız. Şöyle aralarına da beyaz dökülecek. Ben bu koordinasyonu çok seviyorum. Mavi ile beyaz çok güzel oluyor. İnşallah bir dahaki akvaryumda böyle bombeli ve bu şekilde bir akvaryum yapacağım. Çünkü ilk başlarda iyi yapamadık. İşte bu da böyle. Beyaz o kadar iyi değil bu markanın. Beyazı biraz krem rengi gibi. Biraz yetersiz kaldı ama her yeri kapatıyor şu anlık. Şimdi aldığım süsleri ekleyeceğim. Şu şekilde. Şimdi altını açalım. Bunun için bir yuva yapalım. Çünkü destekli olsun. Filtremiz çalıştığında sallanıp düşmesin. Şu şekilde destekleyeceğiz. Ve şimdi aldığım iki tane çiçek. Şunlar içinde bir yer yapalım. Siz de akvaryum yapacaksınız arkadaşlar. Mavi beyaz gerçekten çok güzel. Siz de deneyin. Beğeneceğinize eminim. Ezan okunuyor. Allah. Onu da şuraya ekleyelim. Şu anda bu akvaryumu kendime yapmıyorum. Kuzenime yaptığım için. O yüzden çok özeniyorum. Kendimin olsa o kadar özenmem. Şu şekilde. Ve şu şekilde de saklanma yeri. Aslında bu vatozlar için bir şey ama daha bu balıkla beslenecek balığı karar vermedik. Hangi balığı besleyeceğimizi bilmiyoruz.
Belki yunus olur, belki zebra olur. Evet arkadaşlar. Şimdi de burada videoyu keseceğim. Aletler. Evet arkadaşlar, şimdi iç filtrem ve lambamı da taktım. Bu sefer lambamı mavi aldım. Bu beyaz değil, değiştirdim. Çünkü bu mavi gerçekten çok güzel duruyor. Şimdi suyumuzu ve ısıtıcımızı ekleyeceğiz. Isıtıcımızı takalım. Ya da videoyu keselim ondan sonra arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, evet, ısıtıcımızı taktık. Şimdi su ekleyeceğiz. Şimdi suyu ben bu çömleğe denk getirmeye çalışacağım. Çünkü bozulmayacak dekorum.
Oh, şurada
Gördüğünüz gibi
çok su çıkıyor.
Mustafa Eray susar mısın? Gördüğünüz gibi.
Bitirdi suyunu. Oh.
Şimdi ikinci şişemi ekleyeceğim. Bu yetmeyecek ama ben sadece iç filtrem ve ısıtıcımın çalışıp çalışmadığını deneyeceğim. Evet, şu benim için yeter. Bir de şunu eklersin.
Onu da koyuyor. Ama dökün bize su alacak.
Şunu da
Oh.
işlemimiz tamam. Sadece bir bakacağım. Deniyor mu? Yani çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şimdi şöyle ısıtıcımı sökeyim. Şöyle yere doğru yapıştırayım. Şu anda deneyeceğim. Siz bu işi yaparken sakın. Evet, lamba düştü. Şu şekilde şu tarafa yapıştırsam daha iyi olacak aslında. Evet, gördüğünüz gibi lambası yandı. Çalışıyor. Şimdilik arkadaşlar, şimdi iç filtremi çalıştıracağım. Onu sonra göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi hava hortumunda bağladıktan sonra şimdi çalışıyor mu çalışmadığına bakacağım. Evet, çalışıyor. Şu anda hava da veriyor arkadaşlar. Evet. Uygulama başarılı. Bu akvaryum böyleydi arkadaşlar. Şu anda tam su koymayacağım. Şu anda kurmayacağım bu akvaryumu. Bunu yaza doğru kuracağım. Sadece şu an biraz fiyatlar ucuzladığı için bu akvaryum şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.